Bu neymiş ya? First to the Gate Turkish Airlines. Bu çocuk Türk Hava Yolları ile reklam mı çekti lan? Dur izleyeceğim, bekle, şuna müzik koyayım. İsim düşün. Şey. Enerji. Ne çıktı? The Power. Olur. Koy. Çok düşünmeyeceğim böyle şeyleri. Gücü aldım diyorum bak. Aynen abi. Ne kolları var ya? Durun oğlum bir yayına... Intro bu. Intro şu an böyle düşün. Introyum ben. Bak yayın açıldı 10 dakika oldu. Bağlantı. Bir de bağlantı koyalım. Twitch. Elraenn. Elraenn. Yapıştırdım. Introyum ben. Intro düş. Genelde öyle abi. Ben yayının ilk 15 dakikası sadece yayını açmamış gibi yapıyorum. Kürdandan kolları var abi. Onu mu açsaydım? Şu story'yi atsa da ben de rahatlasam. Bu reklam yeni mi? Ne zaman atmışlar bunu? 5 Şubat'ta. Elimle anten yaparım. Ya you get them.
So it's a deal?
Yep, first to the gate.
Gets the window seat.
Any ground rules?
No rules.
Oğlum bir kısa çorap falan giy. Kokar amına koyayım o ya.
Oh, that's not gonna work.
Çocuğun olayı değil mi bu zaten, bu tarz efektler yapmak.
Ha siktir, çok iyi.
Are you just gonna use magic the whole time? That's... sorry.
Ay.
Got that one. Oh. <laughs> It's like... No, it's not funny. Okay. Okay. And here we go. Woo! Always fly Turkish. And I got this one. You know, home run. Yeah.
Ne zaman çıktı bu reklam? Bir ay içinde çıkmış. Emek verilmiş bu arada. Güzel reklam ha.
Yeah, come on, come on, come on, come on. <laughs> Okay. What gate?
Şerefsizim ben yapmadım. Ağzına sıçtım videonun bir anda.
What gate?
Wait a minute.
Here, please.
Okay.
Thanks, bye-bye.
Abi bu çocuk niye direkt ışınlanmıyor ya?
Welcome.
E6, please.
No, wait.
No, I got here first. Look, my ticket's underneath yours.
Hey, wait a second.
I'm sorry, gate is closed.
What? When's the next flight?
Well, what are we gonna... Wait, JJ.
Well, that's great, but who's gonna fly it?
9 to Los Angeles, now boarding at gate 9.
Gate 9? Oh, it's not a 6.
Soya ne haber? Morgan Freeman'ın oynadığı da güzel Tukan. Super Bowl'da yayınlandı.
Oh, thank you.
Looks like the magic didn't pan out for you this time. Good night, buddy.
Good night.
Really?
<laughs> Güzel reklammış. Beğendim. Beğendim. Şimdi Johnny'ler. O Morgan Freeman dediğin şey mi? Türk Hava Yolları mı? Burada başka neler var? Aha burada işte.
Every journey gets us closer to the same truth.
Bu şey fragman gibi şey. Ulan reis yaşlandım be. Yaşlandım be reis. Seni bildiğimde yine yaşlıydın. Yine yaşlısın ama yaşlılıktan daha çok yaşlandım be.
We all need connection.
Çok iyi adamdır bu arada. Oyunculuğuna bayılırım yani. Abi rica etsem alt komşuma söver misin? Şimdiden başladılar. Malatya'dan bir olsa bana yaz yeter. Mail. Oğlum senin alt komşuna niye sövüyorum ben? Bir sebebini söyleseydin. Selamünaleyküm yayınlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Abim demiş Vates, teşekkür ederim. Veteriner Hanım Gamze. Abi yayınlar. Buradan en kötü anımda bana hep destek oldun. Canım sevgilim Mehmet'e sevgilerimi sunuyorum. Mehmetciğim bak sana selam geldi. Reis için okursan sevinirim. Shorty direkt şey yap onu. Raporla YouTube'a. Başka yapabileceğim bir şey yok yani. Abi selamlar, 12 dakikalık video. Durun oğlum zaten çaycının bir sürü videosu var. Bekle ona da bakalım.
Bize yardım et dediği zaman hayır deme şansım yok. Ama bakarsanız Hollywood filmlerine
Eski istihbaratçıya sorduk. MIT'i farklı yapan şey ne? Oo, bunu başka bir videoda da izlerim. Abi gözüm yine 1'e kadar video izlemeyelim. Yok yok o kadar izlemeyeceğiz. Sadece birkaç tane video var listede. Zaten bir ekip oyunu olduğu için çok geçe kalmayayım, insanlar da zora düşmesin. Uzunu var orada. Ha buradaymış lan. Hadi bunu da izleyelim, ondan sonra diğer video için.
300 million years ago, there was no Africa, Asia, Americas, or Europe. Just one big supercontinent, Pangea. And today, there is still a force connecting those divided by distance,
Adamın sesi beni otomatik sinemaya götürüyor oğlum.
reversing millions of years of rifting, making far feel close, bringing there to here. Turkish Airlines.
Turkish Airlines.
The advertisement for Turkish Airlines is perfect. It is watching again and again itself. Aa, adam olacaksınız lan.